Merhaba. Bugünkü incelememizde bize ulaştırdığın kaynakları ele alıyoruz. Konumuz İslam fıkhındaki helal ve haram kavramları. Şey, özellikle de yiyecekler ve mal edinme yolları. Amacımız bu hani ilk bakışta biraz karmaşık gibi duran konunun temel mantığını, ana prensiplerini beraberce çözmek. Kaynaklar gerçekten ilginç detaylara giriyor, değil mi? Mesela bir yemeğe düşen sineğin durumuyla ölen bir insanın vücudundan düşen minicik bir parçanın durumu. Neden tamamen farklı değerlendiriliyor? İşte bu gibi şaşırtıcı ayrımlar üzerinden konunun temel mantığını yakalamaya çalışacağız. Hadi gelin bu konuyu bir açalım.
Evet, gerçekten de bu örnekler konunun özünü anlamak için iyi bir başlangıç noktası. Kaynaklara baktığımızda bir şeyin helal veya haram olmasını belirleyen e, temel olarak iki ana faktör görüyoruz. Birincisi o şeyin kendi doğası, yani ne olduğu, fıkıhtaki tabiriyle aynı. İkincisi ise o şeyin nasıl elde edildiği, yani kazanılma veya bize ulaşma yolu. Şimdi istersen bu iki ana başlığa sırayla daha yakından bakalım.
Harika. İlk olarak bir şeyin bizzat kendisinin yani doğasının neden haram olabileceğine odaklanalım. Kaynaklar yeryüzündeki şeyleri bu açıdan nasıl sınıflandırıyor?
Evet, kaynaklar yenebilecek veya tüketilebilecek şeyleri temel olarak üç ana kategoriye ayırıyor. Madenler, bitkiler ve hayvanlar. Madenler dediğimizde topraktan çıkan tuz, kil, çeşitli mineraller gibi şeyler akla geliyor. Bunların tüketilmesinin haram olması için temel kriter, kaynaklara göre yiyen kişiye zarar vermesi.
Hmm, yani zehir gibi toksik bir etkisi varsa mı?
Aynen öyle. Eğer zarar veriyorsa haram sayılıyor. Eğer zarar vermiyorsa prensip olarak helal kabul ediliyor. Hatta kaynaklarda ilginç bir not var. Normalde yenmesi adet olmayan temiz çamurun bile eğer kişiye bir zararı dokunmuyorsa tüketilmesinin haram olmayacağı belirtiliyor.
Bu biraz şaşırtıcı geldi şimdi.
Evet ama prensibi gösteriyor. Zarar yoksa madensel bir şeyin yenmesi özü itibarıyla haram değil. Aynı mantıkla zarar vermeyen küçük bir taş parçası çorbana düşse çorbayı haram kılmaz deniyor.
İlginç. Demek ki temel kriter zarar. Peki ya bitkiler? Orada durum daha mı karmaşık?
Bitkiler söz konusu olduğunda haramlık üç temel sebepten kaynaklanabiliyor. Birincisi aklı gidermesi veya örtmesi. Buna en bilinen örnek şarap, yani kaynaklarda hamr olarak geçer ve diğer sarhoş edici maddeler, müskirat. Kaynaklar bir de benç gibi sarhoş etmese de bilinci bulandıran, aklı örten bitkilerden bahsediyor. İkincisi hayatı sona erdirmesi, yani bildiğimiz zehirler. Üçüncüsü ise genel olarak sağlığı bozması.
Buna örnek olarak da belki normalde faydalı olabilecek ilaçların bile yanlış veya aşırı kullanılarak sağlığa zarar verir hale gelmesi gösterilebilir.
Anladım.
Burada kaynakların yaptığı önemli bir ayrım var, dikkatini çekmek isterim. Şarap ve benzeri sarhoş ediciler hem haram kabul ediliyor hem de necis, yani dinen pis sayılıyor.
Ha, yani dokunduğu yeri de mi kirletiyor?
Evet, bu yüzden bir damlası bile temiz bir şeye düşse onu kirletir ve tüketimini haram kılar. Azı da çoğu da haramdır çünkü haramlıkları sarhoş etme potansiyellerinden, yani şiddeti mutribeden kaynaklanır. Fakat benç gibi aklı örten ama tam sarhoş etmeyen maddeler var ya, onlar haram olsa da necis kabul edilmiyor.
Evet.
Zehirler konusunda da ilginç bir nokta var. Eğer zehrin zararlı etkisi, örneğin dozu azaltılarak veya başka bir maddeyle karıştırılarak ortadan kaldırılırsa, yani bir nevi ıslah edilirse haram olmaktan çıkabiliyor.
Anladım. Sarhoş edicilerde hem haramlık hem necaset var. Diğerlerinde durum farklılaşabiliyor. Peki gelelim en detaylı bölüme. Hayvanlar.
Evet, hayvanlar konusu biraz daha şey, katmanlı. Temelde hayvanlar eti yenenler ve yenmeyenler olarak ayrılıyor. Eti yenen hayvanların etinin helal olması için olmazsa olmaz şart İslami usullere uygun kesimin yapılması. Kaynaklarda buna zebh deniyor.
Hı hı.
Yani hayvanın canının belirli kurallara uyularak, eziyet vermeden ve Allah'ın adı anılarak alınması gerekiyor. Eğer bu kesim usulü uygulanmazsa normalde eti helal olan bir hayvan bile haram hale geliyor.
Tamam.
Ama bu kesim kuralının iki önemli istisnası var. Balık ve çekirge. Bunlar için özel bir kesim şartı aranmıyor, kendiliğinden ölseler bile helal kabul ediliyorlar.
Aa, ilginç.
Ayrıca kaynaklar peynir, sirke, meyve gibi yiyeceklerde kendiliğinden oluşan çok küçük kurtçukların da helal olduğunu belirtiyor. Bunun sebebi ise pratikte bu tür şeylerden tamamen sakınmanın çok zor olması.
Mantıklı. Peki başta konuştuğumuz sinek meselesi. Sinek, böcek gibi hayvanların durumu nedir? Oraya gelelim.
İşte burası başta sorduğun sorunun cevabını içeriyor ve farklı haramlık sebeplerini görmemizi sağlıyor. Kaynaklar sinek, karınca, akrep gibi kanı akmayan küçük hayvanlardan bahsediyor. Bunların yenmesinin hoş görülmemesinin, yani mekruh olmasının veya bazı durumlarda haram kabul edilmesinin temel sebebi necis, yani dinen pis olmaları değil.
Değil mi? Peki ne o zaman?
Temel sebep istikzar, yani bu hayvanların insanların çoğunda doğal bir tiksinti, iğrenme hissi uyandırması.
Yani mesele pislik değil, tiksinti mi?
Aynen öyle.
Kaynaklar sahih kabul edilen görüşe göre bu tür hayvanların ölümle necis hale gelmediğini belirtiyor. Hatta Peygamber Efendimizin yemeğe düşen sineğin bir kanadında hastalık, diğerinde şifa olabileceği için tamamen batırılıp çıkarılmasını tavsiye etmesi de buna delil gösteriliyor.
Evet, o hadisi duymuştum.
Çünkü sinek batırıldığında ölecektir. Buna rağmen yemeğin necis olmayacağı anlaşılıyor. Hatta kaynaklar daha da ileri gidip diyor ki, bir karınca veya sinek sıcak bir tencereye düşüp içinde kaybolsa, eğer geride gözle görülür tiksinti verecek bir kalıntısı yoksa, sırf bu yüzden tenceredeki yemeği dökmek gerekmez.
Vay canına, bu gerçekten haramlığın sebebinin necasetten çok o tiksinti veren durum olduğunu gösteriyor.
Aynen.
Çok ilginç bir ayrım. Peki ya insan parçası? Onun yemeğe düşmesi neden sinekten çok daha farklı bir sonuç doğuruyor? Orada tiksinti yok mu? Yani o da tiksindirici olabilir sonuçta.
İşte burada devreye tamamen başka bir prensip giriyor. İhtiram, yani insana duyulan derin saygı ve hürmet.
İhtiram.
Evet, kaynaklar diyor ki ölmüş bir insandan çok çok küçük bir parça bile, tırnak kadar diyelim, bir yemeğe düşse o yemek tamamen haram olur. Bunun sebebi o parçanın necis olması veya tiksinti vermesi değil. İnsan bedeni ölümle bile olsa saygıya layıktır ve onun herhangi bir parçasının bir yiyeceğe karışması veya tüketilmesi düşünülemez.
Anladım.
Bu, insana verilen değerin bir göstergesi. Gördüğün gibi sinekteki hükmün sebebi istigzar, tiksinti, insandaki hükmün sebebi ise ihtiram, saygı, tamamen farklı etik zeminler.
Gerçekten çok net bir ayrım oldu şimdi.
Son olarak şunu da ekleyelim. Helal kesilmiş bir hayvanın bile her parçası helal değildir. Akan kanı veya bağırsaklarındaki dışkı gibi necis, yani dinen pis sayılan kısımları yemek haramdır. Genel kural, her türlü necasetin yenmesinin haram olduğudur. Ancak kaynaklar, madenler ve bitkiler gibi alanlarda necaset kaynaklı bir haramlıktan pek bahsedilmediğini, bu tür haramlığın daha çok hayvansal ürünlerle ve başta belirttiğimiz sarhoş edicilerle ilgili olduğunu not düşüyor.
Harika bir özet oldu. Demek ki bir şeyin özü itibariyle helal veya haram olmasını belirleyen tek bir sebep yok. Zarar, ense, aklı örtme, necaset, tiksinti, saygı gibi farklı prensipler işliyor. Şimdi ikinci ana başlığa geçelim. Bir şeyin özü helal olsa bile onu elde etme şeklimiz nasıl sonucu etkiliyor? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Evet, burası da en az ilki kadar önemli. Bir mal veya nimet, özü itibarıyla helal olsa bile, eğer haram bir yolla elde edilmişse, onu kullanmak veya tüketmek de haram hale geliyor.
Kaynaklar malın ele geçme şekillerini temel olarak birkaç ana kategoriye ayırarak inceliyor. Bunları tek tek fıkıh terimleriyle boğmadan ana mantıklarıyla anlatmaya çalışayım. Birincisi, sahipsiz şeylerden yararlanma. Bu, doğada henüz kimsenin özel mülkiyetinde olmayan kaynakları değerlendirmek demek. Mesela dağdan odun toplamak, sahipsiz araziyi ekip biçmeye başlamak, avlanmak veya maden çıkarmak gibi.
Hı hı.
Buradaki temel prensip, başkasının hakkına tecavüz etmeden, kamuya ait veya henüz kimseye ait olmayan bir nimeti ilk edinen olmaktır. Bu yolla elde edilenler helal kabul edilir.
Yani bulanınındır veya ilk işleyenindir gibi bir mantık mı var biraz?
Bir nevi öyle. Tabii başkasının mülküne girmemek ve belirlenmiş kamu kurallarına uymak şartıyla. İkinci bir kategori ise belli haklara dayanarak başkasından mal almak. Bu biraz daha şey, hassas bir konu. Kaynaklarda savaş hukuku bağlamında düşmandan alınan ganimet veya kişinin ödemesi gereken zekat, nafaka gibi borçları vermemesi durumunda devletin veya hak sahibinin bu hakkı zorla tahsil etmesi gibi durumlara örnek veriliyor.
Hmm.
Burada kritik olan nokta bu alımın keyfi olmaması. İslam hukukunun belirlediği çok net ve sıkı şartlara, yani meşru bir hakka dayanma, adili dağıtım, yetkili merci tarafından yapılması gibi şartlara bağlı olmasıdır. Yani gücü yetenin aldığı bir durum değil bu. Hukuki bir çerçevesi olan istisnai durumlar.
Anladım. Yani keyfilik değil, belirli kurallar ve haklar çerçevesinde işliyor. Peki ya en yaygın durumlar? Alışveriş gibi, günlük hayatta en çok karşılaştıklarımız?
Evet, en yaygın ve önemli kategori karşılıklı rıza ve bir bedel karşılığında mal edinme. Günlük hayatımızın büyük bir kısmı buna dayanıyor aslında. Alışveriş yapmak, bir yeri kiralamak, bir işte çalışıp maaş almak, ortaklık kurmak, evlenirken belirlenen mehir.
Hepsi bu kategoriye giriyor.
Aynen. Tüm bunlar tarafların özgür iradeleriyle anlaştığı ve bir mal veya hizmet karşılığında bir bedel ödediği veya aldığı durumlardır. Kaynaklar burada yüzlerce detaylı kuraldan bahseder ama ana prensip şu: anlaşma adil olmalı, taraflar aldatılmamalı, zorlama olmamalı ve İslam'ın yasakladığı faiz, kumar, aşırı belirsizlik gibi unsurları içermemelidir.
Yani sözleşmenin hem şekli hem de içeriği önemli.
Kesinlikle. Dürüstlük ve adalet üzerine kurulu olmalı.
Yani helal kazanç dediğimizde aslında bu kategori çok büyük bir yer tutuyor ve temelinde adalet, rıza ve şeffaflık yatıyor.
Kesinlikle. Bir diğer kategori ise karşılıklı rızaya dayalı ama bedelsiz mal edinme. Yani hediyeleşme, hibe, vasiyet yoluyla bir mal bırakma veya karşılıksız yapılan yardımlar, sadaka gibi durumlar.
Burada da temel prensip yine tarafların rızası ve yapılan işlemin hukuka uygun olması. Mesela bir mirasçıyı hakkından mahrum etmek gibi kötü bir niyet taşımaması gerekiyor.
Peki ya bizim çabamız olmadan bize gelen mallar, miras gibi mesela?
İşte bu da son kategori. İrade dışı mal edinme, yani miras. Kişi bir yakınının vefatıyla kendi doğrudan bir çabası olmadan mal sahibi olabilir. Mirasın helal olabilmesi için kaynakların altını çizdiği çok önemli şartlar var. Birincisi ve en önemlisi, miras bırakan kişinin, muris, o malı hayattayken helal yollardan kazanmış olması gerekir. Yani haram yolla elde edilmiş bir servet, miras yoluyla otomatik olarak helal hale gelmez.
Bu çok önemli bir nokta.
Evet. İkincisi, ölen kişinin borçları varsa bunlar mirastan ödenmelidir. Üçüncüsü, geçerli vasiyetleri varsa yerine getirilmelidir. Dördüncüsü, eğer ölen kişinin ödemediği zekat, kefaret gibi dini borçları varsa bunlar da mirastan karşılanmalıdır. Ancak tüm bunlar yapıldıktan sonra kalan mal, İslam miras hukukunun feraiz belirlediği oranlara göre hak sahipleri arasında adilce paylaştırılırsa helal olur.
Vay canına. Demek ki miras bile o kadar basit değilmiş. Malın kaynağının helal olması ve dağıtımının adil olması şart. Anlaşılan o ki, nasıl kazandım sorusu, en az neye sahibim sorusu kadar, hatta belki daha da önemli. Özetlersek, kaynaklardan anladığımız kadarıyla bir lokmanın veya bir liranın helal olup olmadığını anlamak için hem onun ne olduğuna, yani özüne, hem de soframıza veya cebimize nasıl geldiğine, yani elde ediliş yoluna bakmamız gerekiyor. İkisi de kritik.
Kesinlikle. Kaynak metin tam da bu noktada önemli bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki, eğer bir kişinin yiyeceği, içeceği veya geliri tek bir belirli ve helalliği apaçık bilinen bir kaynaktan değil de farklı ve çeşitli yollardan geliyorsa,
Yani çoğu insan gibi aslında.
evet, yani günümüzdeki çoğu insan gibi, o kişinin bu helal ve haramla ilgili temel bilgileri öğrenmesi artık onun için bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Yani hayatını sürdürmek için farklı işler yapan, farklı kaynaklardan gelir elde eden veya çeşitli yiyecekleri tüketen bir kişi bu konulardaki temel prensiplerden habersiz yaşayamaz, yaşamamalıdır.
Anladım.
Neden önce mutlaka bilen birine, bir alime danışmayı, yani istifta etmeyi tavsiye ediyor. Hatta çok düşündürücü bir uyarıda bulunuyor. Nasıl ki kıyamet gününde ilim sahibi birine bildiklerinle neden amel etmedin, neden uygulamadın diye sorulacaksa, bilgisiz kişiye de ilim öğrenmek her Müslümana farz iken sen neden öğrenme zahmetine katlanmadın, neden cehaletinde kaldın diye hesap sorulacaktır diyor.
Evet.
Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta.
Yani bilmemek her zaman geçerli bir mazeret olmayabilir mesajı var burada.
Aynen öyle.
Evet, bu gerçekten güçlü bir uyarı. Bugünkü incelememizde gördük ki helal ve haram konusu, İslam düşüncesinde hayatın her alanına dokunan, iki ana eksende bir şeyin özü ve elde ediliş biçimi şekillenen çok katmanlı bir yapıya sahip. Yani sinek örneğindeki tiksinti prensibinden miras hukukundaki adalet şartına kadar geniş bir yelpazede etik ve hukuki ilkeler söz konusu.
Peki tüm bunlar bize ne söylüyor? Bu prensipleri, kaynaklarda belirtilen bu detayları anlamaya çalışmak aslında sadece ne yiyip içtiğimizle ilgili değil, daha genel anlamda günlük hayatta daha bilinçli, daha sorgulayıcı, daha etik kararlar vermek için bize bir çerçeve sunuyor.
Hı hı.
Yaptığımız işlere, kazancımıza, tüketim alışkanlıklarımıza daha dikkatli yaklaşmamızı teşvik ediyor. Büyük resme baktığımızda bu sadece dini bir hassasiyet değil, aynı zamanda daha adil, daha sorumlu ve daha bilinçli bir yaşam arayışıyla da örtüşüyor. Kaynaklar kişinin hem kendisine, hem çevresine, hem de yaratıcıya karşı sorumluluğunu hatırlatıyor aslında.
Üzerine biraz daha kafa yormak için belki de şöyle bir soru bırakabiliriz dinleyenlere. Acaba günümüzün o karmaşık finansal enstrümanları, nereden geldiğini takip etmenin neredeyse imkansız olduğu küresel tedarik zincirleri ya da laboratuvarda üretilen yeni nesil gıdalar, tüm bunlar kaynaklarımızda okuduğumuz bu temel helal kazanç ve tüketim prensipleriyle ne ölçüde örtüşüyor? Bu klasik ilkeler modern dünyayı anlamlandırmada bize hala yol gösterebilir mi? Yoksa tamamen yeni sorularla mı karşı karşıyayız? Ne dersin?
İşte bu çok güzel bir soru, belki başka bir sohbetin konusu olur.
Olabilir. Bu keyifli ve düşündürücü sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.